Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün eskiden de çekmiş olduğum dizi önerilerinin 2024 versiyonunu çekmiş bulunuyorum sizin için. Ve aslında çok bir sürü içerik söylemeyeceğim. Ama benim gibi crime, gizem, dedektiflik, soruşturma bunları sevenler için keyifli olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle İspanyol yapımlarını her fırsatta çok sevdiğimi söylüyorum. Bir önceki dizi önerilerimde de mutlaka izlemediyseniz bırakıyorum yukarıya. Orada bayıldığım İspanyol yapımları var. Gerçekten crime tutkunları. İzlemediyseniz mutlaka o videoya göz atın. Burada da yine bir İspanyol yapımından bahsedeceğim. Holy Family. Gerçekten muhteşem bir dizi. Zaten başrolde Casa de Papel'deki hepimizin aşina olduğu bir sima var. Çok keyifli izlemesi. Birazcık sonlara doğru beni sıktı gibi oldu ama genel olarak İspanyol yapımlarının hayranı biri olarak beni çok çekti diyebilirim. Burada bir kadının işte ailesinin nasıl her şeye karşı her şeyden daha önemli olduğu ve bu süreçte yaptığı hatalar silsilesi gibi şeyler anlatılıyor. Çok da detay vermeyeyim ama keyifle izleyeceğinizi düşündüğüm şeylerden birisi. O yüzden en başta onu söylemek istedim. 2 numarada Crime'la çok ilgisi yok ama araya karıştırayım istedim. Çünkü Benedict Cumberbatch'e bayılırım. O yüzden hani keyifli bir dizi izlemek isteyenler. Aslında bence bu dizi çok böyle film etkisi veren. Yani normalde aslında bence böyle 90-100 dakikalık bir film etkisi içinde çekilebilecek bir dizi bence. Eric'ten bahsediyorum. Benedict Cumberbatch başrolde bildiğimiz üzere tabii ki de <laughs> ve oğlu kayboluyor. Aslında buradaki soruşturma ve olanlar biraz absürt komedilik de var işin içinde. İşte araştırma var, crime var kendi çapında. Ama keyifli, izlemesi keyifli bir dizi. Diğer önerilere göre pek aslında tarz olarak uyuşmayan bir dizi ama ben çok keyifle izledim. O yüzden öneriler arasına eklemek istedim bunu. Mutlaka bir göz atın derim. 3 numara gerçekten son dönemde izlediğim en, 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 en iyi yapımdı. Bir Alman yapımı. Beni de şaşırttı açıkçası. Dark'tan sonra bu kadar iyi bir Alman yapımı izleyeceğimi düşünmezdim. Gerçekten çok beğendim. Dear Child. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu da bir cinayet soruşturması ve aslında bir karanlık olaylar silsilesi içerisinde bir hikaye. Bir çocuğun ağzından, gözünden yaşanılan şeyler var. Yine çok detay vermek istemiyorum. Keyfi kaçıyor sonra. Ama kesinlikle bakın. Yani Dear Child müthiş bir dizi gerçekten. Bence biraz böyle kenarda kalmış bir dizi. O kadar Dark kadar popüler olmamış bir dizi ama kesinlikle olmayı hak ediyor.
Ben çok keyif aldım. Sonuna kadar, son bölüm hariç mükemmeldi. Son bölümde beni böyle birazcık eksik bıraktı. Biraz daha tatmin olabilirdim izleyici olarak diye düşünüyorum. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Aslında 1'e onu koymalıydım. Holy Family değil yani. Bir numaram Dear Child. Şimdi değiştirelim orasını. 4 numarada size gerçek hikayelerden hoşlananlara aslında bu önerim. Ben her zaman zaten gerçek hikayeleri izlemeyi seviyorum. Netflix'te de hep belgesel kısmını seviyorum genelde. O yüzden gerçek hikayeleri sevenler için çok keyifli birkaç şey önereceğim şimdi. Birincisi Uçuş 814. Bu konuyu biliyor musunuz bilmiyorum. Ben de Netflix'e düşünce daha çok hakim oldum. Zaman itibariyle benden çok bilgim dışındaydı açıkçası. Bir Indian Airlines'ın kaçırılması, teröristler tarafından kaçırılması ve buradaki süreç, 7 günlük süreçten bahsediliyor. Gerçekten çok keyifli izlemesi, çok sürükleyici. O yüzden bunu da size önermek istedim. Konuya bu kadar hakim değildim, hatta bir haberdim diyebilirim. Çünkü epey olmuş olalı ve gerçekten çok şeyler verilmiş bunun sonucunda. 7 günlük bir kaçırma silsilesi zaten inanılmaz bir şey. Bir uçağı kaçırıyorsun, 7 gün sürüyor ve o 7 günde yaşananları anlatıyor. Ben çok keyif aldım izlerken, o yüzden size de önermek istedim. Yine gerçek ve izlerken tüyleri diken diken edecek. Şimdi Almanya'ya taşındığım için Alman yapımına biraz dikkatimi çekmeye başladı. O yüzden bunu da izlemek istedim. Berlin'de geçen bir seri katil hikayesi aslında. Bu katil genellikle Berlin'in böyle gece kulübünün en cafcaflı olduğu, zaten Berlin gece kulüpleriyle ve eğlencesiyle çok meşhurdur dünyada. Gerçekten çok ilgi çekici bir hikaye. Belli başlı hedefleri var. Şimdi ondan çok fazla spoiler vermeyeyim. Gerçek suç hikayelerini merak edenler için keyifli bir seyir olabilir. Yine gerçek hikayeleri sevenlere bu önerim gelecek. Murdaugh Murders. Gerçekten izlerken ben de çok kötü oldum. Yani böyle kendinizi yerine koyuyorsunuz. Bu işte olay, ya aslında olay böyle kendisi zaten çok tuhaf başlıyor. Bir grup arkadaş işte alkollü ve biraz daha sapkın bir arkadaşın etkisiyle bir tekne kazası geçiriyor ama esas hikaye burada değil. Burada bir arkadaşlarını kaybediyorlar ve sonrasında gerçekleşen birkaç cinayet var. Bir ailenin aslında yok olması ve bunlar da çok meşhur bir aile. Aslında bunun hikayesini anlatıyor size ama o kadar çok içerik var ki, o kadar sürükleyici ki eğer bilmiyorsanız, izlemediyseniz buna bir göz atın derim. Son olarak da şu anda bitirdiğim, yeni bitirdiğim yine gerçek bir suç hikayesinden bahsedeceğim. Küçük, maalesef 13 yaşında kaçırılmış bir kızın, İtalya'da geçiyor hikaye. 2 yıl boyunca katilinin yakalanmaya çalışılması ve bu süreç ve yakalanması vesaire, bu konular işleniyor. Oldukça ilgi çekici bir belgesel. Gerçekten bu da hani böyle hani hemen kapanacak bir konu olmayıp uzun yıllar Savcıların ve işte dedektiflerin uğraştığı bir hikaye haline gelmiş ve çok zor çözümlenmiş bir hikaye. Bu yüzden hoşunuza gidebilecek bir belgesel serisi olabilir. Benim 2024'te izlediğim <laughs> nadir dizilerden önerilerim bunlar. Farklı şey daha izliyorum ama bitiremedim daha. Chaos ve Perfect Family'yi de izliyorum. Yani hani çok beni çekecek tarzda değil. Biraz daha Perfect Family daha benlik. Chaos biraz daha henüz bilemedim. Erken çok karar veremiyorum. Aslında mitolojiye çok hayranımdır ama böyle mitolojiyi hiç bu şekilde değerlendirmemiştim. Bu şekilde gözlemlememiştim. Daha da bitirmedim. O yüzden çok fazla da izlemeyenlere bir şey demek istemiyorum. Ön yargılı olmamak için. Benim izlediklerim bunlardı. Özellikle İspanyol yapımlarına çok çok hevesliyim. Eğer önerebileceğiniz İspanyol yapımları varsa mutlaka yorumlarda belirtin isterim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.